Herkese yeniden merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz 24-31 Ekim haftalık kahve falı yorumlarına. Sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım ile devam ediyorum. Kolektifi niyet aldım. Lütfen siz size uyanları alın, uymayanları gönderin evrene gitsin. Güzel olanları aldık, kabul ettik. Güzel olmayanları, bize uymayanları evrene geri iade ettik. Sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, burada tatlı bir fasulyeniz var. Yani resmen bir fasulye. Burada da para dolu bir çantanız var. Derdiniz iş, para, borçlardan kurtulmak mı? Çünkü bütün yollarınız açık. Artık arkadaşlarımızdan mı bir yardım gelir? Özellikle de isminde R harfi olan ya da ismi ya da soy isminde 3 harf ya da 3'ün katları, yani 3, 6, belki de 9 harf bulunan, yani 5 falan değil, bulunan bir kişiden belki daha önceden verdiğiniz, buradaki 5 rakamını görüyorsunuz, borcunuzu alabilirsiniz. Devletten alacağınız paralar, miraslar vesaire varsa, satmak istediğiniz, artık bu kült oldu, miras paraları gibi ya da devletten alacağım bir para var, böyle köklü bir para, uzun zamandır beklediğim ve geleceğini bildiğim bir para ve ben bu parayı hak ediyorum. Bu benim hakkım. Yasal hakkım, maddi hakkım, manevi hakkım. Her ne diyorsanız bununla ilgili çok büyük bir para keseniz var. Vallahi keselerin ağzını açın çünkü geliyor arkadaşlarım. Şimdi şu kısma geliyoruz. Önde bir tane kadın, arada bir çocuk ve arkasında da bir tane kişi daha. Bu kişilerle bir karşılıklı geleceksiniz çünkü para konuları konuşulacak. Evet, gerçekten para konuları çok fazla. Çünkü bu parayı aldığınızda evliliğe kullanmak gibi, yeni bir ev almak gibi, belki borçlarınızı kapatmak, yeni bir arsa almak, evinizi değiştirmek gibi, yaptırmak gibi çok farklı planlarınız var. Belki iş kuracaksınız. Çünkü siz başkalarının böyle elinin altında kalmayı sevmiyorsunuz. Her ne kadar yüzünüz ay gibi tertemiz olsa da birazcık geleceğe karanlık bakıyorsunuz. Anlık olarak, ama inşallah buradaki gelen parayla beraber hızlıca bir şeyleri toparlayacaksınız. Dediğim gibi birisiyle ailece böyle karşı karşıya gelebilirsiniz. Bu kişi size birazcık yardım edebilir. Bazı konularda gözünüzü açabilecek. Bu kim olabilir? Belki sevdiğiniz akrabalarınız, gerçekten sevdiğiniz, hani öyle ironi olsun diye söylemiyorum. Gerçekten sevdiğiniz insanlardan, belki kardeşlerinizden, Seviyorsanız şayet, güveniyorsanız, belki bir avukattan, belki bir devlet insanından, özellikle kadın olan bir kişiden, zayıf bir kadından bu konuda çok büyük bir yardım alacaksınız. Bakar mısınız arkadaşlarım, şu para kesesinin orada bir tane yunusunuz var ve siz de o yunusun üzerine çıkmış kurulmuşsunuz. Bu gündeminiz, bu haftaki gündeminiz direkt olarak o ve aşağıda da bakın bir anka kuşu var. O anka kuşunun arka tarafının o kafa kısmındaki nasıl ne o güzellik bile bakarsanız kendisini gösteriyor. O kuşun o kocaman bedeni bakın görünüyor zaten. Şöylece görünüyor kocaman. Diyor ki sen şu anda belki diyorsun ki dipteyim, en sona indim, hani dibin daha dibi yok. Dipteyim. Aşk anlamında, iş anlamında, para anlamında, sağlık anlamında, özellikle sırt ağrısı ve baş ağrısı anlamında dipteyim. Yok yani daha aşağısı yok diyorsanız, ki burada öyle görünüyor, küllerinizden yeniden doğacaksınız. Ve şöyle ister derdiniz aşk, sevgi olsun, ister derdiniz sağlık, eğitim, güzel yerlere gitmek olsun. İnanın ki normalde Oğlak Burcu paraya değer vermez gibi görünür ama bu hafta para %80 ihtimalle dertlerinizi çözecek. Sağlık mı? Daha iyi hastaneler, aşk mı? Evlenecek misiniz? Eğer evlenecekseniz bu para daha iyi bir yerde, mekanda olmanıza yardım edebilir. Daha iyi yerlerde olabilirsiniz. Kendi işinizi kurabilirsiniz. Şurada resmen bir leyleğiniz var. Leyleğinizin kanadında bir tane kalp var. Arkadaşlarım bu illaki siz olmak zorunda değilsiniz. Çünkü burada bir yandan da telefonunuz var. Onu ayrıca yorumlayacağım ama bu ikisini birleştirirsek. 1. Evlilik, evlilik teklifi almak, birleşme. 2. Bir bebek durum olacak. İlla ki siz olmak zorunda değilsiniz. Eşiniz ya da siz, çoluk çocuk, belki anne babalar, anne babanız <laughs> değil tabii ki. Pardon, babanız, ablanız, teyzeniz, halanız, yengeniz, bir kişiden hamilelik haberi gündeme düşecek. Çünkü bir hastane yolu da aynı zamanda görünüyor. Onun haricinde şuradaki telefon, hatta böyle eski, hani böyle tır tır diye yuvarlak, eskiden, çok eskiden çevirirdik, hatırlıyorsunuz böyle. Hatta onda işte itfaiyeyi çevirene kadar yanıp alev alabilirdiniz. Öyle bir telefondu. Demek ki çok çok geçmişten, ya bu kimdi ya, işte ben bilmem ne dayın, ben bilmem kim deyip sizi birisi arayacak.
Ve sizi bir yere davet edecek ya da belki sizinle birisini ya da evlatlarınızla birisini böyle baş göz etmek için de arayabilir. Çünkü güzel ve temiz bir şey için gelecek vadeden temiz bir telefon ya o yerin isminde bir E harfi, şehrin, ilin, ilçenin isminde bir E harfi ya da arayacak kişinin isminde, soy isminde bir E harfi mutlaka var. Onu söyleyeyim. Arkadaşlarım burada bir 5, bir de 7 rakamı görünüyor. Şöyle ki bir de şurada bir hayvan var. Bakın size göstereyim. Şurada şöyle netleyeyim hemen sizin için. Bir hayvanla beraber birazcık farkındaysanız yüz kısmı maymuna benziyor. Şurada bir damlanız var ve sağ tarafa düşüyor. Arkadaşlarım bu ne demek? Şimdi daha önceden haksız yere ya da elinizde olmayan sebeplerden dolayı bir para kaybı. Gene bakın para, maddiyat konuları. Para kaybı, işten çıkarılma, kovulma ya da bu iş kesinlikle benim ya da bu yükseliş, bu kadro, işte bu projenin yöneticisi olma kesinlikle benim hakkım. Bu para benim hakkım. İşte çalıştım, para kazandım ve bu parayı artık kendime harcamak istiyorum dahi deseniz. Hani belki part time çalıştınız, kendime bir şey alacaktım bu parayla ve kendime biriktirdim diyorsanız daha önceden, ama bu para çarçur olduysa belki aile için belki bir şey oldu, alamadınız paranızı, kaldı ya da çıkarıldınız. Bunun daha fazlasını size kazandıracak ve hakkım olanı kesinlikle geri alacağım diyeceğiniz bir durum söz konusu olacak. Hatta bununla ilgili gündem olacak. Evet, bu hafta bir gündem var. Ancak yani 7 gün içerisinde, bir hafta içerisinde bu gündem olacak. Fakat bunun size gelmesi ve ben hani bu işe bu parayı aldım, işe de girdim artık neyse durumunuz. Beşli bir vakit ya da 5 haftalık bir süreç olabilir. Dikkat! Bu haftanın içerisinde sonuna doğru çıkıyor olması son yani 28'i 29'u 30'undan itibaren diyelim. Bir haftalık bir süreç içerisinde bununla ilgili iyice gelişme olacak ama son hafta yani Ekim'i bitirirken gündem olacak. Bir hafta gündemde kalacak. Bunun sonuçlanması, gelmesi vesaire derken 5 haftalık bir süreci bulabilir. Ha, şuradaki tatlı fasulyeye gelelim. Demek ki bazı konularda eğitim almaktasınız ya da eğitim almak istiyorsunuz. Belki dans kulübü, belki aşçılık, belki işte emlak, belki internet üzerinden, belki açıktan. Bilemem. Ama bununla ilgili zaten burada yani yüzgeci okyanus balıklarını aratan Bir hayvan, bir balığınız var. Demek ki siz farklı yerlerde gerçekten olmayı hak ediyorsunuz. Bu arada dileğinizi tutun. Olmayı hak ediyorsunuz ve bu hafta büyük değişimler var. Bu hafta büyük değişimlerin başlangıcının haftası inşallah. Bakar mısınız? Dileğiniz aynı sizin kadar. Dedim ya, yüzünüz ak, alnınız da açık, tertemiz bir şekilde aktı ve dileğiniz de inşallah oldu. Herkes için hayırlıysa olsun. Arkadaşlarım zaten şurada şu farklı olan balığınızı yorumlamıştık. Ha, bu balık geldim geleceğim diyene kadar zaten uzun zamandır sizin canınızı yakmış, sıkmış zaten. Hani gelecekse gelsin diye. Şöyle bir bakıyorum. Arkadaşlarım bu hafta birazcık tembellik yaşayabilirsiniz ve daha önceden yemeği çok fazla yemiyorum. Acıkırsam yerim, acıkmazsam yemem. İşte sabah acıkmadıysam yemem. İlla ki öğlen, akşam, sabah kahvaltı ya da yemek yiyeceğim diye bir kural yok şeklinde takılıyorsanız. Bu hafta birazcık sağlık konusunda yeme alışkanlıklarınız eskiye nazaran değişecek ve çeşitli mide sıkıntıları yaşayabilirsiniz. Sizi hastaneye göndermez bu durum. Ama birazcık çok yemek, yani yemek alışkanlığını değiştirmek sizin gözlerinize vuracak. Demek ki bir uyku problemi, çok fazla belki karbonhidrat tükettirecekse şayet uyku hali yapacak ve bol bol uyuma durumunuz olacak ama uyumayın. O yüzden karbonhidrat yemeyin. Böyle minik de bir uyarımız olsun. Herkese şimdiden iyi haftalar diliyorum. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer benden özel danışmanlık almak isterseniz venusmeleği.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.